Önemli bir şey söylemem lazım. Şu an arkadaşlar bunlar benim arkadaşım değil. Bu arada arkadaşlar bu benim arkadaşım. Belki arkadaşlar ben bir kere arkadaş yok demiştim. Belki odur arkadaşlar gelelim mi? İnşallah Bobby yani inşallah Bobby yoktur ama Bobby 1545 olarak gözüküyor arkadaşlar. Ben biraz tırstım he. Gerçekten. Bak titriyorum şu an he, yemin ederim. Titriyorum gerçekten lan. Arkadaşlar gerçekten ha. Bakın yalan söylemiyor. Yani arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki arkadaşlar bu bakın size anlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu 1545 insanları hiç sevmez yani ama buna arkadaş olmak isteyenler öyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar Bobby 1545 şöyle bir şey yani. İnşallah Bobby bakın. Bakın arkadaşlar giriyorum bakın. Hazırsanız giriyorum. 1 2 3 Giriyorum. Giriyorum. Sunucu yerleştiriyor. Oğlum ilk defa, ilk defa, ilk defa böyle bir şey oldu. İlk defa arkadaşlar. Aha. Aha. Nerede doğdum lan? Arkadaşlar Bobby'yi çok özledim ya. Bobby benim can dostum. Buradan geçelim mi? Buradan geçelim. Arkadaşlar yani Bobby benim can dostum. Onda bir şey mi gördüm ben? Köy, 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 köy. Köy, köy. Gerçekten köy. Köy var, köy var. Köy var. Bu köyü ben oluşturmadım gerçekten. Yemin ederim bu köyü ben oluşturmadım arkadaşlar da. Bu ne? Bu benim sonucuna girdik arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Şurada bir şey mi var? Ha yok ya. Bir şey yok. Bir şey oldu da. Oğlum oyun kasıyor. Oyun kasıyor bakın. Bu benim sunucusuna. <gasps> İçinde kitap var bunun. Bunun. Dur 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 dur. Ben yanlış mı gördüm az önce? Bir dakika dur lan. Arkadaşlar. Okuyorum arkadaşlar bakın. Oku diyor hatta. Oha. I love you Bobby. <laughs> Oğlum Bobby bana aşıkmış lan. Bu da meşalenin arkadaşlar vallahi bakın. Oyun Bobby'nin sunucusu. O Bobby mi o? Bobby mi? Abi lütfen Bobby olsun. Lütfen Bobby olsun. Lütfen. Lütfen Bobby olsun. Bobby mi o lan? Arkadaşlar Bobby lan. Dur dur dur. Dur. Bobby. Bobby nereye gidiyorsun? Bobby. Bobby neden kaçıyorsun? Bobby. Arkadaşlar bakın şu an o da oynuyor da oğlum ben neden onu öyle görüyorum? Bobby? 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 Arkadaşlar durun, bir şey şu an yazıyor, ben onu bekliyorum arkadaşlar da. Arkadaşlar bakın. Yani arkadaşlar bakın şu an ben hareket ediyorum bakın. Ben değilim. Lan bir şey yazdı, bir şey yazdı. Seni kandırdım ben de normal.
Bir seni kandırdım. Ben de normal bir oyuncuydum. Ne? Arkadaşlar, onu takip edelim mi? Ben etmeyeyim. Hayır. Ben Bobby'yi bulacağım. Ben Bobby'yi bularsam kafayı yerim. Kafayı. Ama bu Bobby'nin sunucusu. Ama Bobby. Arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar bakın, ben bu köyde birazcık şey takılacağım. Üzüldüm ya. Bobby sandım onu da. Arkadaşlar, bu benim küçüklüğümdeki ev. Keşke Bobby olsaydı. Bakın ağlayacağım ha. Bu ev bizim. Yani Bobby gelirse. Bu arkadaşlar bakın, bu sunucu baklanmış. Yani arkadaşlar bu sunucuda Bobby olduğunu gösteriyor da. Yani arkadaşlar bu sunucuda Bobby olduğunu gösteriyor. Ama oh, şurada bir şey gördüm. Oh, yemin ederim şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey gördüm. Arkadaşlar durun, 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 durun. Hello, hello yazdı. Hello. Lan bu kim ki? Ama bu değil. Ben de hello yazayım. Hello. Arkadaşlar yani o bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bir gündüz oluyor. Oğlum bir akşam oluyor, bir gündüz oluyor. Bu ne? Ne oluyor lan? Kim geliyor bu kadar şey? Oha! Bobby mi yaptı bunu lan? Köydeki demir golem yok olmuştu ha. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bakın köydeki demir golemi yok et. Ha, oradaymış.
Bu sunucu baklı he. Yemin ederim. Abi. Çok korkuyorum ha Bobby. Arkadaşlar bakın şu an Bobby orada. Abi benim üstüme geliyor. Ben de onun üstüne geleceğim. Acaba ne olacak? Yani arkadaşlar. Bakın Bobby burada. Arkadaşlar şu an Bobby görüyorsunuz ki burada. Vurmak istemiyorum. Yani arkadaşlar. Aa, çok güzel yazdı. Aa, durun durun, Bobby gidiyor, Bobby gidiyor, Bobby gidiyor. Ben onu takip edeceğim. Bobby içeriye girdi, Bobby içeriye girdi. Arkadaşlar bu arada şu an bu bilgisayardan oynuyor olabilir. Arkadaşlar durun. Aa, aa. Kaçmaya çalışıyorum, kaçmaya çalışıyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Oha! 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 Arkadaşlar bakın şu an ben yapmıyorum bir şey. Bakın ben şu an yürüyorum bakın. Bak şu an ben yürüyorum. Babam da değil gerçekten. Ya ben neden havaya bakıyorum? Aa, yarım kalp. Yarım kalp. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Bobby 1545. Bakın bu Bobby'yi sevdi lan. Ha, bu yatak onunmuş. Ben de buna istiyorum. Tamamdır Bobby. Başka ne isteğin vardı? Yani arkadaşlar. Ben Bobby'yi seviyorum arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bu kendisi yani yamultma da vardır. Onu istiyorum yani yamulma istiyorum ben. Yamulmak istiyorum ben. Yamulmak istiyorum. Yamulmak istiyorum. Yamulmak, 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 yamulmak istiyorum. Yamulmak istiyor. Yamulmak istiyorum. Yamulmak istiyorum. Arkadaşlar ben bir sunucudan çıkacağım. Arkadaşlar tamam, şimdi sunucuya tekrardan girdim de Bobby hala oraya. Ha tamam. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Aa bir şey yaptım. <laughs> Arkadaşlar Bobby'yi seviyorum ya ben. Hep içimde. Kalbimde yani. Arkadaşlar ben şeye bakacağım. Hileler bu dünyada açık mı diye. O ben yapamıyor mu? O zaman Bobby de yapamıyorsa. Ne arkadaşlar bakın şu an geziniyorum da akşam oluyor lan. Bobby bak. Arkadaşlar bak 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 Bobby şu an el hareketi yapıyorsan Arkadaşlar. Ya arkadaşlar bakın şimdi ben arkadaşlar sonucu nasıl çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada kalsın böyle. Biraz sonra tekrardan sunucuya girerim. Yani ben burada böyle arkadaşlar. Şu an buraya el hareketi yapmaya çalışırsam ben çıkarım da sunucudan arkadaşımdan, çünkü bu belki beni yamultur. Arkadaşlar ben biraz sonra... Arkadaşlar şu an tekrar... Lan! Dur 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 dur. Bobby, Bobby. Hayır. Bobby bak. Sen çok kötü birisin. Bobby bak, bunu bana yapacaksan. Arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.